Hepinize merhaba arkadaşlar. Abi çok istemiştiniz. Kevin on birin içinden geç demiştiniz. Lan ben size kurban olurum kurban. Siz istemeyeceğiniz de kim isteyecek? Bugün Minecraft'ta Kevin on birin içinden geçiyoruz. O zaman pamuk eller like butonuna. Bu videoya tamı tamına beş bin like bekliyorum D G ailesi. D G ailesinin etine kemiğine kurban olurum ben. Hiç lafı gevelemiyorum. Minecraft'ta Kevin on bir seed'ine giriyorum. Kevin on birin içinden geçeceğiz bugün. Neyse ben uzattıkça uzatmaya devam edeceğim. O zaman oyna butonuna basıp yeni dünya oluşturuyorsunuz. Burada sadece bakın burası çok önemli. Bonus sandığı açmanız gerekli arkadaşlar. Çünkü paralel evrene geçiyorsunuz. Paralel evreni birazdan göreceksiniz ama öncelikle siz bonus sandığı açın ve oyunun zorluk modunu normalden zora çekin. Bakın ben buradan zora çekiyorum. Çok oyunculuk kapattık. Bak kapattık. Birçoğunuz diyor abi birisi giriyor oyuna, onunla bununla. Zaten oyuna girdikten sonra da size göstereceğim. Kevin on biri gördükten sonra da size göstereceğim. Oyuncu var mı yok mu oradan göreceksiniz zaten. Aşağı iniyorum. Lan aşağı iniyorum, <laughs> neyse şu an tekrar kaydırın dedi de anlamadım. Tohum kısmına burada Kevin on bir yazıyorsunuz ama hangi şekilde? Abi benim yazdığım gibi yazın, bonus sandık açık kalacak, tekrardan uyarım ve zorluk da zorda kalacak. Dünyamızı oluşturabiliriz, baştan sona kadar çok ama çok dikkatli. Şimdi ne cacık gördüğüm tam da spam noktasındayız. Önümüzde bir okyanus, arkamızda bir ağaçların olduğu koca bir ada. Adam olan bura diyeceksiniz ama yangın çıkıyor. Yani geçitin olduğu yerde yangın çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bir sıkıntı var. Hani ben size demiştim ya videonun başında. Bonus sandığı açmanız gerekli. Oyunun zorluk modunda zor almanız gerekli. Şöyle hani bak. Bu arada bir şey diyeceğim, tekrar patlıyor lan. Böyle bir şeyin olmasını beklemiyordum yalnız. Oha, inek yanıyor. İnek yanıyorsa sıkıntılı bir şey olduğunu buradan anlıyorsunuz zaten. Ve burada bak kendi kendine çıkmış bir tane elmas. Yani kulunuz köleniz olayım, gözlerinizin yağını yiyeyim abi. Kendi kendine elmas nasıl çıkar? Bir seed'de kendi kendine elmas yeryüzünde nasıl çıkar? Tamam, buna geçtim. Buna hiçbir şey demiyorsunuz. Ve bakın buradaki şeyleri, meşaleleri falan toplayın abi. Bir cacıklık, helametlik, şelametlik, küçük ahmetlik, büyük ahmetlik olursa meşaleler size yardımcı olacak. Zaten anlayacaksınız birazdan ne demek istediğimi. Burada bonus sandığı açtık da bir şey diyeceğim abi. Yunus mu onlar? Oha! Normalde normal bir seed'e girdiğiniz zaman hiçbir şekilde Yunus'a saldırmazlar. Boğulmuşlar. Yunus değil galiba o. Abi Yunus değil bu. Bir şey söyleyeyim mi? Bu Yunus böyle olmaz. Yunus değil bu, başka bir şey abi. Kemik memik çıkıyor denizin içinden, anlamadım gitti. Şimdi abi cacıklığı anlayacaksınız zaten de. Bu chest'i bir gözünüzün yağını yiyeyim. Açın bir. Her ahmetlik şerametlik var bu chest'te. Açmıyorsunuz. Bonus sandığını neden açmıyorsunuz? Elinize öncelikle şunları bir alın. Hani normal bunlar bak. Tamam, odun çıkar, havuç çıkar, ekmek, yiyecek içecek falan çıkar, balta çıkar, onu anlarım. Obsidian'in burada ne işi var? Bonus, obsidian bonus mu olur lan? Oyunun endini birden geçiyorsun, sanki speedrun oynuyoruz abi. Tamam, bununla geçtim.
Burada çakmak var. Çakmak ne alaka? Bonus sandığın içinde çakmak olmaz. Nedenini soracak olursanız arkadaşlar, bonus sandık şuradan geliyor abi. Chase'iniz oluyor. Hani Alex'te Steve cacığını oradan anladınız ya. Bu bonus sandık olayı chest. Ay, chest değil, chase oluyor. Tamam mı? Bak şimdi. Chest olduğuna göre ne? Bu arada şey diyeceğim. Ee, oyunda kimse yok. Bak dünyam kısmına geliyorsun. Burada görmüş olduğunuz gibi sadece Doğan Göksu var. Bunu da göstereyim şimdiden. Ee, yoksa cacıklık çıkmasın. Herametik şerametik olmasın. Şimdi Chase'de normalde bunlar olmaz. Obsidyenle çakmak olmaz. Bu aklınızda kalsın, bu bir, iki. Yani ikisi de olmaz. Tamam mı? Ben buradan geçiyorum. Ateşin yandığı yer. Neresi burası? Geçtiğin olduğu yer anlamına geliyor. Ateş nerede yanarsa abi kendi kendine oluşan yangınlardan bahsediyorum. Ve oradaki inekler geçitten geçmeye çalıştı. Hayvanlar normalde yaptığınız zaman e, Nether'da falan geçebiliyor ama burada geçemiyor. Ve başlangıçta obsidian sayımıza bakarsanız on altı. Bu ne demek? İki tane portal kurmamız gerektiği anlamına geliyor. Tamam, ben yukarı çıkıyorum. Normal bir şekilde buradan portalımızı oluşturuyoruz abi. Burada hiçbir cacıklık, herametlik, şerametlik yok. Bir dakika, kaç blok oldu? Bakıyorum. Bir blok eksik sanırım. Ve ben bir bloğu şuradan yukarı çıkıp hani şey yapabiliyorsunuz ama normal bir şekilde yapmanız gerekti. Onu da baştan belirttim. Şu tahtaları da burada kullanayım. Tamam mı abicim? Burada kullandım. Bir blok daha koydum. Ve buradan geliyorum abi. Geliyorum, bir blok, iki blok. Aa dur. Bir dakika ya. on altı tane sekiz tanesini kullanmayacak mıydık? Normalde sekiz tanesini kullanabiliyorsunuz ama ben <laughs> herametlik şerametlik yaptım. Hepsini kullandım. Hatta şunu da kullandım. Bu görmüş olduğunuz obsidyen. Kaç taneden yaptık? on dört tane yaptık değil mi? O zaman sıkıntı çıkmayacak. Ben buraya koydum. Bak pembeli pembeli gözüküyor şu an. Çok dikkatli izleyin arkadaşlar. Arkaya, arkasına bakıyorum. Yine pembeli. Partiküller falan çıkıyor. Önüne bakıyorum yine partiküller. Ve hala bir şeyler oluyor aşağıda. Geçitten geçmeye çalışıyor. Bak kendi kendine balıklar mı şey oluyor? Ne oluyor anlamadım. Bu inekte bir herametlik var demiştim size. Aynen var abi. Bak aşağı bakıyor. Balıklara gözünü dikmiş. Ne istiyorsun lan sen balıktan diyorum ben de ona. Bak ne istiyorsun lan sen balıktan? Sen boyunu posuna bir baksana hele be. Sen boyunu posuna bir baksana be. Balıktan ne istiyorsun lan? Oğlum sen ne istiyorsun lan balıktan? Gel buraya lan. Sen kime şekil yapıyorsun lan? Hayırdır lan gevşek. Seni gebertirim bak. Seni parça pinçik ponçik ederim ha. Gel buraya bak, kurbanlık ederim seni. Kaçma. Kaçma. Lan oğlum öldürürüm ha seni. Sen kim artistik taslıyorsun lan? Keko keko hareketler yapıyorum şurada. Bak. Buranın mekanı benim. Mekanın sahibi benim. Oğlum gel lan buraya. Lan sen kime güveniyorsun lan? Lan hayırdır bak, bacaklığa bak ya. Ufaklığa bak. Ha? Hayırdır oğlum sen kime şekil yapıyorsun lan? Ha? Baban gelsin lan buraya. Gevşeye bak ya. Arkadaşlar bu ne hareket ya? Saygısız herif. Neyse ben gidiyorum abi. Gidiyorum. Burada biz obsidiyenimizi, portalımızı falan oluşturduk. İçeri hemen girmiyorsunuz. İçeri girmiyorsunuz. Şöyle bir şey yapacaksınız. Burada duygu değişimi var ya abi. Yine saat yönünün tersine doğru. Yani bu tarafa değil de bu tarafa doğru. Buraya açtığınız zaman zaten mikrofon açıldığına göre şunu diyorsunuz abi. Çok dikkatli.
Kevin on bir, Kevin on bir, Kevin on bir. üç defa bunu deyin, ortaya tıklayın. Wither geldi. Gördünüz mü abi? Gördünüz mü? Bak zaten anlıyorsunuz herametik şerametik olduğunu. Duygular değiştirerek bas. Aa bak yukarıda yanmaya başladı zaten fark ettiyseniz. Kevin on bir, Kevin on bir, Kevin on bir dediğiniz zaman üç defa herametik şerametik oluyor dünyada. Buradan aşağı giriyorsunuz. Daha doğrusu yeni değiştiriyorsunuz. Yeni dünyaya giriyoruz. Şu an çok dikkatli. Yeni arazi oluştuktan sonra etrafınız değişecek. Böyle bir herametli şerametli yere geldiniz. Bakın. Çok tuhaf abi. Turuncu her yer. Nereden gelmiştik? Ada gibi bir yerden gelmiştik arkadaşlar dikkat ettiyseniz. Şu an turuncu bir yerdeyiz ve ben tavşanın kafasını görüyorum buradan. Ne kadar tuhaf lan. Bir dakika, o tavşanda bir gariplik var yalnız. Herametlik bir şerametlik, büyük ahmetlik, küçük ahmetlik var gibi. Ama emin değilim, bilmiyorum. Ve orada ben bir şeyler gördüm. Büyük ihtimalle Kevin on birin mekanı ve bu arada var, fark ettiyseniz konum kendi kendine açıldı. Portaldan geçince konum kendi kendine açıldı. Burada bize bir işaret vermek istiyor abicim. Orada ben yeşil yeşil bir şeyler gördüm. Acaba Omnitrix'e dair bir şeyler mi? Hemen gidiyorum ve dört sayısı bana bir işaret verebilir. Saat dört yönüne bakıyorum. Burada bulmuştum bunu. Saat dört yönü on altıdan ya da dört gibi düşünürsek eğer bu tarafa falan düşüyor. Hani ben kendi kendime bunu düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım bu taraflarda bir yerlerde bir cacıklık, herametik, şerametik. Ya o kadar mı doğru çözüyorum ya? Bildiğiniz D G ailesi neyim ben ya? Dedektif miyim neyim? Kendimi övüyorum burada ama sizler de dedektif gibisiniz. Baştan sonuna kadar izliyorsunuz. Benim göremediğim şeyleri söylüyorsunuz arkadaşlar. Sizin gözlerinizin yağını yerim. Tamam mı? Tamam, cilvenin yeter bu kadar. Bu kadar şımarmayın. Tamam, hemen şımarmayın. Like butonu basınız ama şımarmayın o kadar. Seviyorum ama tamam, sonraki videolara saklayalım diğer sevgimizi. Hemen basıyoruz buraya. Başka bir canavara dönüşelim. Bu sefer neye dönüşelim biliyor musunuz? Bu sefer alev topuna dönüşelim abi. Hiç dönüşmüyoruz. Bu ne, alev topu değil değil mi o? Değil galiba. Sinek böceği. Sinek böceğine de hiç dönüşmedik. Alev topuna dönüşelim abi. Şu an Minecraft'ta görmüş olduğunuz gibi alev topu cacık. Cacık gibi alev topu. Oha! Alev topu uçabiliyor abi. Mükemmel bir şey. Arkadaşlar mükemmel bir şey. Şuradan geçeceğim. Orada ne var ne yok çok merak ediyorum arkadaşlar. Çok dikkatli izleyin. Videoyu baştan sona kadar çok dikkatli izleyin. Gözümden bir şeyler kaçarsa hemen yorumlara pat diye D G ailesi devreye girsin. Hava birden karardı. Abi fark ettiniz mi? Hava birden karardı. Etrafa bakıyorum, burada bir şey boğulmuş var. Boğulmuş abi. Atalım. Atalım. Hayırdır lan sen? Oğlum bak. Cin sesi geliyor. Korkmaya başladım şuna. Hayırdır lan sen? Hayırdır lan sen? Trek. Neyse arkadaşlar, şarj gitmeden şuradan içeri girmek istiyorum. Kale mi lan bu? Abi kale mi lan bu? Oha! Kevin on birin kalesini bulduk. İçeride hem Wither var, askeri Wither, hem de Kevin on bir var. Sıkıntı vallahi sıkıntı. Ama kapıya öyle girmek istemiyorum.
Buradan gönderdim lan. Kapının boşluktan gönderdim bildiğiniz arkadaşlar. Bombalayalım burayı be. Zaten ateşten bize bir şey olmuyor biliyorsunuz. Ateşten siniriz. Şu an bayağı bir saçmaladım. Oha. Oğlum ne lan o? Tarlaya girmiş. Abi tarlaya girmiş. Kevin on bir. Tarlada ne işin var lan senin? Emekliye ayrılmış sanki bu. Tarlada havuçları didikliyor. Tavşan mısın oğlum sen? Abi tavşan mısın lan sen? Hareketlere bak. Oha. Lan. Lan oğlum bana bir şeyler sıkıyor bu. Arkadaşlar kaç. Hayır hayır kaçmayız. Hayır kaç dediğiniz zaman kaçmayız. Yürek yedik biz lan. Biz Türk askerleriyiz. Koş abi koş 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 koş. Koş yürek yedim lan ben. Ya şehit ol ya gazi demiş Mustafa Kemal Atatürk. Gel lan buraya. Oğlum kendi yangınımızda ölüyoruz şu an. Yok yok. Sümük fırlattı bana. Sümük. Değil mi? Aynen sümük fırlattı. Geliyor. Herametlik şerametlik geliyor. Herametlik şerametlik geliyor arkadaşlar. Kevin on biri bakalım yenebilecek miyiz? Oğlum kaç. Oğlum kaç. Hem kaç hem sık. Hem kaç hem sık. Şu an kafasından dolayı beni göremiyor. Çok iyi rençliyoruz. Abicim çok iyi. Çok iyi. Kevin on biri patlattık arkadaşlar. Minecraft'ta Kevin on birin içinden geçtik. İçinden geçtik hem de yüzde yirmi şarjımız kaldı Minecraft'ta görmüş olduğunuz gibi. Abi manyak gibi oynadık. Acaba kalesinde ne vardı? O ne lan? Askeri vuruyor şimdi de. Kendisi yetmedi askeri vuruyor şimdi de. Nerede bu Wither? Abicim ben Wither'ı göremiyorum yalnız. Sıkıntı. Vallahi sıkıntı. İçeri girmek istiyorum hemen şuradan. Süper. Süper mekanı bastım senin Kevin on bir. Sandıklar yalnız boş. Abicim sandıklar boş. Aşağı iniyorum. Cani burada mı acaba? Cani burada değil. Sandıklar madem boş. Ben de burayı tarumar ederim lan. Sen madem. Ah! Omnitrix bozacak zamanımı buldun. Buraya kadar izlediyseniz like atarsanız çok mutlu olurum. Yarın aynı saatlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Yerim.